Bismillahirrahmanirrahim. İşte gel, Güneş ile muhtelif 12 seyyarenin müvazenelerine bak. Acaba bu muvazene Güneş gibi Adl ve Kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyarattan olan gemimiz, gezegenlerden biri olan gemimiz yani Küre-i Arz bir senede 24.000 senelik bir dairede gezer, seyahat eder. Ve o harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer süreti bir parça tezyid veya tenkis edilseydi, süreti bir parça arttırılsa veya azaltılsaydı, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağılacaktı. Ve bir dakika, belki bir saniye muvazenesini bozsa, o dengesini, ölçülerini bozsa dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak bir kıyameti koparacak. Evet. Demek ki bir saniye bile, bir dakika bile, bakın ne diyor? Bilhassa seyyarattan olan gemimiz yani Küre-i Arz bir senede 24.000 senelik bir dairede gezer, seyahat eder ve harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezyit veya tenkis edilseydi, bir parça azaltılıp veyahut da artırılsaydı ne olacaktı? Sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı ve bir dakika, belki bir saniye muvazenesini bozsa dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyamet koparacak. Evet, Cenab-ı Hak bu dünyanın muvazenesinin insanların muvazenesiyle olan münasebetini anlayabilmemizi, o noktada hareket edebilmemizi bizlere nasip etsin. El Fatiha.